Oha. Oha, adamla üç yüz destansı seti var. Oha.
Selamünaleyküm.
Abi.
Oha lan kanka lan oha.
Abi.
Ne oldu lan? Peki senin kaç destansın var?
Ben fazla oyuna takılmıyorum. Takılsam zaten senin hesabını geçerim.
He. E, iki yılda üç yılda falan geçersin herhalde kardeş he?
Yani geçerim, istesem geçerim.
Ya
Bakayım göster ne var senin danslar.
sen bu hesabı geç. Ben sana bu hesabı hediye edeyim, tamam mı?
Senin hesabın ne, sat, satar mısın senin hesabı?
Benim hesabı ne kadar veriyorsun lan? Hadi satayım. Bin destansı var bak, ona göre bir teklif ver.
Sen ne kadar istiyorsan. <laughs> Kanka vallahi billahi öyle bir girdim ki benim başım döndü. <laughs>
İbo abi ne kadar fiyat çekeyim?
Vallahi bilmiyorum ki, kafana göre ya. beş yüz bin dolar.
Ben sana teklifimi sunacağım. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım. Ama bekle ha, kafam dönmesin.
Tamam, sen bir kendini hazırla, bir nefes al falan, böyle bir nefes al.
Söyle.
beş yüz bin dolara gelin el sıkışak, ben size bunu vereyim.
Beş, kaç?
beş yüz bin dolar.
Beş, beş yüz,
Beş bin mi?
beş yüz bin dolar oğlum, ne beş bini manyak.
Kaç?
beş yüz bin dolar.
beş yüz bin oğlum.
Ha beş.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet, yanımda da İbo abi var. İbo abi hoş geldin. İbo abi yokmuş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim hesabımız ban yedi. Yani benim hesabım ban yedi. Ben de ortak oldum. İbo abinin hesabına geldim. Bu hesaba girmişken bu hesapta hemen videoları çekeyim dedim. Bizim ban...
Bana niye hoş geldin demedin?
Abi sen yoktun sanırım burada dedim ben sana.
Yok, buradaydım.
Abi kulaklarını sen yaşlanıyorsun. Şu kulaklarını bir şey yap.
Yok, yarın yaşlanmıyorum da ama sen orada dudaklarını oynatıyorsun, sanki konuştun gibi konuşmuyorsun.
İbo abi kulaklık.
Yap bir daha, yap bir daha, yap bir daha. Öyle, öyle sanki konuşuyorsun ama konuşmuyorsun zaman öyle dudaklıkta. He tam böyle, he tam böyle.
İbo abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Heh, tamam. Bu hesapla birlikte hiç lobi troll yapmadık. Yani biliyorsunuz ki dünya no iki hesap. Bu hesapla lobilere girip insanların tepkisini almayı çok merak ediyorum. Ne bileyim V S'ye M S'ye çağırırlarsa patır putur döveriz artık. Bir şeyler yaparız. Videoya geçmeden önce bir beğeni bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seri bir şekilde başlıyoruz.
Mehmet, aklıma çok güzel bir şey geliyor.
He abi. Ney?
Arkadaş listeyi üçüncü kişiyi görüyor musun?
Evet.
Sana geçen istek, sana geçen artistlik yapan, sana geçen aşağılayan video vardır, vardır falan diyen bir arkadaş gördüm ben orada.
Aa. Dur hele dur hele dur harbiden ha. Dur hele dur hele. Doğru dedin.
Senden kafa tutacak bir adam vardı dedim.
Abi gelmiyor, korktu biliyor musun? Hissetti galiba hesapta benim olduğumu. On.
Yürü bakayım.
Benim bayram.
Adam elli yapmış, ellinci seviye kıyafetini almış.
Sence sorun ellinci seviye kıyafet mi kardeş? Allah'ın adını verdim.
Ne bileyim.
Alo.
Hı.
Evet, evet.
Kardeş sorun sadece ellinci seviye kıyafet mi?
Evet.
Evet.
Evet mi? Üstümdekini gördün mü daha önce bir yerde?
Evet.
Ala gördün.
Çıplaksın şu an bende.
Şimdi onu yani hesabın yüklememiş bile. Onu bırakın, isim kartımı gördünüz mü?
Gördük.
E ne oldu? Sence sadece R P miymiş olay?
Evet.
Sen takımdan atıldığını gördün mü?
İbo abi demek ki millet bin destansıyı da takımdan atabiliyormuş. Ona göre hareket etmek lazım.
At- Şimdi öyle bir sıkıntı yaşıyorum. Ben o, normalde e, Orta Doğu'da kastım için tabii ki de bunlar şey bayrakları oluyor.
Evet.
Orta Doğu bayrakları oluyor. Birkaç günden sonra, bir iki günden sonra Avrupa'ya çekeceğim. Avrupa'da gayet güzel bir e, bayraklar gelecek.
Dur hele dur hele.
Bak.
Oha. Oha adamla üç yüz destansı seti var. Oha.
Selamünaleyküm.
Doğrudur.
Abi.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
İyi, ben de oyun oynuyorum. Ne yapayım?
Oha lan. Oha. Oh Oha lan.
Abi.
Kanka. Lan oha.
Abi adam, adamla üç yüz
Ne oldu lan?
Zengin ananı.
destansı seti var.
Lan al. Abi kabul et. Abi kabul et. Allah için kabul et.
Neyi kabul edeyim?
Oy. İşte.
Bu biri konuşuyor, diğeri tamamlıyor ya.
Bak profiline baksana.
<laughs>
Profiline bak kanka.
Oha.
Vallahi.
Bu, bir şey diyeceğim, profilimde ne var?
Profile bak kanka.
Ne oldu profilime lan?
Abi profil.
Oha.
Oha.
Güzel mi hesabım?
<laughs> Abi mükemmel.
<laughs>
Çok güzel. Ekran görüntüsü al. Ekran görüntüsü.
Oy.
Bir şey diyeceğim, yeni aldım ha ben bu hesabı.
Ama
Sizce kaç almışımdır lan, tahmin edin.
Abi, abi eee, on iki bin lira.
on iki bin lira mı?
Evet.
on iki bin liraya var mı böyle hesap?
Abi bilmiyorum ki.
Mehmet.
Daha fazladır.
Bir şey diyeceğim, bu hesapta kaç destansı var biliyor
Mehmet.
Bu adamda üç,
musun? Bir saniye be abi. Kaç destansı var biliyor musunuz bu hesapta?
Kaç?
abi
Tahmin edin lan. Tahmin edin kaç destansı vardır.
en az üç yüz. üç yüz destansı seti var.
yirmi dokuz bin
Aa, tek attın lan. Helal olsun lan sana.
seksen.
Nereden bildin?
Bilmiyorum, salladım.
Vallahi bin ha. Bin destansım var.
Abi oy.
Oha lan.
He.
<laughs> Abi
Bak size bir şey göstereyim mi?
Abi firavun var mı? Firavun.
Firavun mu?
Göster.
Bu firavun oluyor mu? Bu mu firavun?
Yok firavun var, var mı sende?
Tamam, bu mu işte firavun? Giydim şu an.
Bu mu?
He bu.
Bunlar daha güncelleme gelmedi bunlar.
Ha bu.
Bu değildir.
Bu bunun.
Ha o mu? Onun saçları falan oluyordu.
Oğlum. Bu altı yıldız, bu yedi yıldız oğlum.
Mehmet şey istesene.
Ya bu daha mı iyi şimdi?
O da o da o da istesene.
O, o, odayı versene bir. Odayı bana versene. Demo. He. E aldım İbo abi.
Bak şimdi bak şimdi ölüm makinesi yapacaksın.
Oy. Abi oha.
Tamam.
Orada dört seti hızlı bir şekilde değiştireceksin.
ben göremiyorum abi, nasıl göreceğim?
Şu
Bak bak şimdi sana bak bak ne
<laughs>
nasıl kalkacak telefonları.
yapıyorum. İzle izle.
bir, iki, üç, hızlı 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 telefonlar döndü döndü ha.
Oy.
Abi e, arka planını göremiyorum ben. Nasıl yapacağım?
Oğlum benim bile telefonum şey bilgisayarım kastı lan.
<laughs>
<laughs>
Ben böyle hesap görmedim.
Vallahi bir şey diyeceğim bak, size hesabımı tanıtayım mı biraz?
Anlat.
Biraz abi.
Bak izliyorsun değil mi?
Oha ama oha. İzliyorum abi.
Yok.
Oy. Oy.
Abi ben de gözükmüyor ama ya.
<laughs> Sen
Oy oy.
Bak güzel.
Oha!
Bende gözükmüyor. Ben nasıl göreceğim?
Oy, oğlum şu anda var ya adam ne yapıyor?
Beğendin mi lan?
Demir sen benim ben
Oy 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 oy.
Bak bak sana ne göstereceğim. Bak benden sana gelsin bu. Gördün mü?
Oy abi ya.
bakalım.
Bir de onun sezon iki maskesini taksana. Mükemmel.
E hadi ben gidiyorum.
Ha,
Oha lan. Diğer kolu tamam kanka.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler abi, hadi görüşürüz.
Eyvallah eyvallah. Manyak bir hesap ya. Vallahi manyak bir hesap ya. Şimdi ben birazcık abi açıkçası Arapların aklıyla oynamak istiyorum İbo abi. Araplarla bir oynamayak mı?
tamam.
Nasıl Arap yapıyoruz biz bunu?
O söylenmez.
He tamam sen söyle ben yapayım, buraları kesek.
A few minutes later.
Bak İbo abi şimdi senin hesabınla Arapların aklını nasıl alıyorum izle. Burada destansı gösteriş var mı? Arap destansı. Gel la buraya. Aa yakaladım bir tane.
Ha bak.
هاي جبت لك واحد من لبنان.
Selamünaleyküm.
ايه I love you I love you Turkish I love you too يا أمة الله هذا.
Ee, e, yes yes I love you too bro. What are you doing ya?
Turkish Turkish I love you.
You see,
أنا متابعك متابعك يوتيوب يوتيوب.
you see, you see bro, bro, you see, you see ستمية
Yes I I love you too. Yes yes. Ne diyorlar ya?
اوه
YouTube,
bro bro.
I love you Turkey.
YouTube'da seni takip ediyorum diyor.
Oh my God.
Ee,
دقيقة مايرون دقيقة bro bro you see you see you see you see ستمية
يا أمة الله لك.
do, do you love my
أبي
bro you see
account?
أبي
Yes abi buyur.
you see you see
أبي أبي أريد أريد Royal Pass Royal Pass
Yes yes söyle. Royal Pass mı? İba bunlar da Royal Pass istiyor.
real best bro
Herkes öyle adam değil mi onlar?
bro bro
Royal Pass حبيبي.
Bro you are mythic gösteriş lan.
وين Royal Pass؟
Sen destansı gösterişsin oğlum. Nasıl Royal Pass?
bro bro real best
ما نفهم والله، ما نفهم عليك والله ما نفهم عليك.
Bro I don't have money. Money'm yok benim, param yok. Hesap şey ya, çalıntı ya. Benim hesap değil bu.
Bence Mehmet şu bayraklarda
يا أمي بلال هذا دافع حسابه.
love you
şey oluyor.
Ne abi?
Suriyeliler bayrakta Suriyeliler çok oluyor. Suriyeliler genel olarak Türkçe konuşuyorlar.
He. Türkçe biliyor musun lan?
اسمع عنده سكنات ثلاثة.
Turkish Turkish. Do, do you know Turkish?
Turkish love you Turkish love you
Turkish Turkish I love you
Yes I love you too bro.
I love you Turkish
No.
I love you اسطنبول.
Antep?
I love you so
I love you Antep.
you see bro you, you see bro.
La tek sen de tek U C'yi biliyorum. Wait bro iki dakika bekle ya. One minute ya. Adam destansı gösteriş diye gittik. Bizden Royal Pass istedi. Bak böyle bir şey var mı ya?
much.
ما يقفلش ميتين ام الماتش.
Aha. Ha, hello diyecektim.
Attılar.
Attı.
هات محاكي تيجي.
محاكي.
Selam aleyküm.
اه بريم. وعليكم السلام.
Aleykümselam kanka.
Ee, aha Türk lan, ne yapıyorsun kardeşim?
صاحبي هذا
İyi sen?
Şey Suriyeli.
مشهور بالتيك توك ولا باليوتيوب؟
İyi çok şükür. Suriyeli misin?
He kanka Suriyelilik ya. Sen?
Ee, adamsın. Yo ben Türk'üm de Suriye'den farkım yok ya. Antep'te yaşıyorum. Kesin sen de Anteplisindir yani.
Yok kanka maalesef Kayseri'deyim.
<laughs> Kayseri. İyi iyi. Kaç
Ne Kayseri?
هذا مشهور باليوتيوب يا خاوة.
kaç destansınız var?
Aa, kaç destansı var?
مشهور باليوتيوب.
Hiç yok kanka. Hesabım dün çalındı vallahi.
Hiç yok mu? Ya benim de bugün hesabım ban yedi biliyor musun?
Ya kanka keşke ben yeseydi ya. Benim gibi dün çalındı ya. Anasını sikim çalındı.
Kardeş sen benden iyi Türkçe konuşuyorsun la.
O normal.
Maşallah, niye? Kaç yıldır Türkiye'desin?
خاوة الو.
dokuz yıl.
Hay maşallah, hay maşallah.
حبيبي.
Olur kanka ya. Yaşamak için öyle yapmamız lazım.
Neyse bir şey diyemem. Bir şey diyemem.
Öğrenmezsek ayağımızın altına gelecek.
Sıkıntı yok ya. Var mı artistik martistik yapan? Oğlum niye takımdan attın? Sohbet ediyorduk ya. Ha bunlar da çok vefasız ha bunlar da abi ya.
Evet, kıskandı. Evet.
Kıskandılar mı diyorsun?
Ya.
Burada destansı gösteriş daha çokmuş ha.
Sakin.
Selam aleyküm.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام kardeşim.
What are you doing kardeşim?
Nasılsın?
Elva, elhamdülillah çok şükür. Sen nasılsın?
Elhamdülillah çok şükür.
Allah iyilik versin. Ne yapıyorsunuz?
Eski manası Azzuz. İş اللهجة الخايسة.
He? O ne demek?
حبيبي تركي تركي مو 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 فلبين الله يحفظك.
Bro. Günaydın günaydın da.
Günaydın günaydın.
Bu nasıl karakter la? Haydi haydi. Nereye, halaya mı? Ya what are you doing lan? He, Türkçe biliyor musunuz? Türkçe, Turkish, Turkish.
Kambura.
Oğlum az önce biri Türkçe konuşuyordu. O kim?
زنجبيل زنجبيل نعيب قبي يعني محاكي بعد العب.
Ya bunlar bana küfür ediyor.
Allah razı Allah razı. Haydi haydi.
هو ولا
Allah takımdan attılar beni ya. Artistik yaptığım sıra. İba bana ne dediler? Küfür ettiler mi?
Yok.
E sen ya abi küfür ederlerse sen araya gir, sen bana Arapça bir şey diyorsa ben de onlara küfür edeyim. Çünkü ben dayanamam.
Tabii.
Tabii abi.
Tabii söylerim.
Selam aleyküm.
Hoş geldin abi.
Hoş, hoş buldum. Ne yapıyorsunuz lan?
Vallahi iyiyim.
Lan oğlum. Ben de ben de senin lan şerefsiz. Abi abi bir sürü yerlerden küfür etmemiz kalmıştı. Burada bizi onu da yaşattın ya. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Eh, what are you doing guys? Are you know English?
Ne? Ne? Türkçe konuş, Türkçe.
Ne?
Aa, Türkçe biliyor musunuz? Kardeşim ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
İyi, iyidir ya. Sen ne yapıyorsun?
He, iyi çok şükür. Ben de ne yapayım? Lobilere giriyorum, öyle takılıyorum. Hesabımı falan gösteriyorum.
İyi bakalım. Bi- biz de öyleyiz ya.
E sen nerelisin?
Bu ne oğlum?
Ben mi?
He.
Arabistan.
E, Türkçeyi nereden biliyorsun?
E ben Türkçe'ye gezmeye çok geldim canım, Allah Allah.
Neresine geldin?
İstanbul'a geldim.
Aa, ben de niye Türkçe konuşuyorsun kardeş sen, ben anlamadım ki.
Ee, İstanbul'a geldim, Trabzon'a gittim. Yani Türkiye içinde gezdim.
Peki senin kaç destansın var?
Ben fazla oyuna takılmıyorum. Takılsam zaten senin hesabını geçerim.
He. E, iki yılda üç yılda falan geçersin herhalde kardeş he?
Geçerim canım. Allah Allah. Bizde bu gibi dolar var.
Ama ne, bizde ne var?
Sende de var.
E, bizde de var yani.
Yani geçerim. İstesem geçerim. Bakayım göster ne var senin danslar.
Ya- Kardeş sen benim isimdeki çerçeveyi görmüyorsun herhalde ya.
Görüyorum ya.
E sen bu hesabı geç. Ben sana bu hesabı hediye edeyim, tamam mı?
Ama geçemem. Seninkiler geçti artık. Aynısı gelmez.
Yo geliyor. Bir ton mesela seri katil de geri geldi.
Nereye?
Kusursuz da geri geldi. Distopya da geri geldi. Hepsi geri geliyor. Alsaydın belki geçerdin.
Ama bekleyeceksin.
Tamam sen geçtiğin sıra bana alo de, ben sana hesabı hediye edeyim, tamam?
Senin hesabın ne, sat, satar mısın senin hesabı?
Benim hesabı ne kadar veriyorsun lan? Hadi satayım. Bin destansı var bak, ona göre bir teklif ver.
Sen ne kadar istiyorsan. <laughs> Mesela.
Ne kadar istiyor?
Cephallik cephallik en önemli şey.
He.
Ama şöyle bak, Süperstar on biri de görüyorsun değil mi? Dünya popülerliği on birinci. Bak onu da hesaba kat. He.
Görüyorum görüyorum.
Ekstradan çiftli olarak bin destansı var. bin. Bak bin.
Oha.
He. Türk dünyada Arduzay'dan sonraki en iyi hesap bu. Ona göre bir teklif ver.
Ama çok para harcamışsın. Yazık günah değil mi?
Allah'a şükür var paramız, harcı yok kardeş ya. Başka eğlencemiz yok.
Allah şükür.
Dolar dolar.
Allah eksik, Allah eksik etmesin sen.
Allah razı olsun. Onu bunu bırak da kaç para veriyorsun buna? Alacak mı?
Almam ki ben o kadar oynamak, oyna için vermem ki bu kadar para.
Ama az önce de geçerim seni diyordun. Dediğin bir dediğin tutmuyor.
Lan şaka yapıyorum canım Allah.
<laughs>
Ya bir sus oğlum, şaka yapma.
Geri vitesi, geri vitesi hepimiz gördük kardeş. Okey. E yani öyle bir hesabımız var Allah'a şükür. Bizim de bir, bir oyun eğlencemiz olduğu için biz de buraya yatırıyoruz ya kardeş.
Yo, Allah eksik etmesin sana. Sen TikTok falan canlı yapıyor musun bir şeyleri?
Bu, bizde her şey var ya. Biz TikTok, YouTube, oradan biz her yerde varız.
Şimdi, şimdi
Şimdi yok. Yok şimdi yok.
kim hesabına gireyim bakayım bak. Bekle.
He, hesabı mı vereyim? Nasıl bakacaksın ne hesaba?
<laughs> Bakıyor işte.
Yok yok şey bakıyorum yani şey profile girdim.
TikTok hesabı.
He, lobiye falan bak yani bu hesap kardeş dünyanın o iki. Eğer satın alacaksan ona göre bir teklif ver.
Maş
Ben de ona göre kafama yatarsa belki satarım yani.
<clears throat>
Maşallah çok güzel bir hesap ya.
Ben buradayım abi.
Allah razı olsun.
Ben. Adam satıyor ya.
<laughs> Hadi teklif ver oğlum.
İbo abi bir şey yapıyorum ben. Bir fiyat alıyorum. Hesabımız ne kadar edermiş. Bir <laughs> onu
Ne? Tamam. Tamam.
Ben yakaleyla amına koyayım.
veriyorsunuz mu teklif ya? Kardeş.
He?
Veriyorsunuz mu teklif?
Oo adam verecek sana. Ben hiçbir şey demedim ki.
He. He bak bunları da göstereyim.
Ömer.
Bak bunları da göstereyim. Ömer izliyor musun?
Ya gö- göstermeye gerek yok ya, belli zaten hesabı.
Kanka kanka vallahi billahi öyle bir girdim ki benim başım döndü. <laughs>
<laughs>
Ben, ben sana ne kadar fiyat vereyim mi ben sana?
<laughs>
Ver abi.
Ver bak.
Bir dakika, iki dakika düşünüp geliyorum. İbo abi ne kadar fiyat çekeyim?
Ne kadar?
Ne kadar fiyat çekeyim İbo abi tahmini?
Vallahi bilmiyorum ki, kafana göre ya. beş yüz bin dolar.
He tamam, ben çok uçmuşum tamam.
Abi سكر الصوت لانه.
Kardeş dü- düşündüm geldim.
Kanka bak bir şey bir şey söyleyeceğim.
He. He.
Ama doğrusunu söyle. Sen şimdi
Tamam.
<laughs>
canlı bir şey açıyor mu?
Yok vallahi yok la, vallahi yok la.
Açıp mı? TikTok falan, Facebook.
Yok vallahi yok la. Canlı manlı yok la.
Vallahi dedi lan.
Vallahi yok la. Ben sana teklifimi sunacağım. Hazır mısın?
Tamam.
Hazırım. Ama bekle ha, kafam dönmesin.
Tamam sen bir kendini hazırla, bir nefes al falan, böyle bir nefes al.
Söyle.
Yok ya, normal para zaten.
Heh, nefes aldım.
E normal bir fiyat söyleyeceğim kardeş.
<laughs>
Yani, yani bizim benim ortağın direkt günlük benzin parası yani. Öyle söyleyeyim. beş yüz bin dolara gelenler sıkışacak, ben size bunu vereyim.
Beş, kaç?
beş yüz bin dolar.
Beş, beş yüz,
Beş bin mi?
beş yüz bin dolar oğlum, ne beş bini
<laughs>
Kaç?
manyak. beş yüz bin dolar.
beş yüz bin oğlum.
Ha beş.
<laughs> Abi. <laughs>
Böyle beş beş yüz bin dolar olsaydı ben bur
Ya sen de daha yeni dolarlar falan
Abi ben beş
burada hiç
var ya.
yüz bin
A-
durmazdım.
dolar verse var ya.
ama kardeş daha ne yapak?
Ama çok para harcamışsın ya.
Daha ne yapayım ben size? Ha, tabii canım yani ben harcadığımın yarısını size satıyorum yani.
Yazık.
O da satarsam.
Sen nerelisin abi?
Ben ben Türkiye'liyim.
Tamam biliyorum. Türkiye'nin neresi?
Antep. Geldin mi Antep'e? Gaziantep. He, bir gün gelirsen görüşürük. Elden beş yüz bini verirsin, ben de hesap veririm, giderik, tamam. Gerçi senin beş yüz binin olsa, beş yüz bin doların olsa Antep'te ne işin var değil mi?
Yok abi ben sana vermem ki.
Öyle de bir şey var. Neyse. Thank.
Aa vallahi hemen şeye giderim.
Ne?
Ben ne bileyim.
Bak gel sen kardeş, sen şey yap, parayı biriktir.
Asgari ücretle işe bakıp sabah.
Ben seni ekleyeyim. beş yüz bin doların olunca ben sana bu hesabı satayım. Ne diyorsun?
Abi olmam ki zaten. <laughs> Olsa almam.
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi Allah'a emanetsiniz, ben kaçıyorum.
Eyvallah abi. Memnun
Çocuk memnun olmuştu, ben olmadım sanırım, direkt çıktım ya. İbo valla gider ayak ayaküstü senin hesabı da satıyordum ha.
Evet, o da güzel bir başlık oluyor ya.
Evet evet, Araplara hesabı sattım. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım be- eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hesabı verdiği için İbo abi sana çok teşekkür ediyorum. Abi tamam, ben seni bırakayım da sen git. <laughs> Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.